Anadolu kokuyorsa, burası muhakkak zenginlikler şehri Kayseri'dir. Şelalelerinden bereket, haktan gelene gönlünü açar. Tarihine sahip çıkar Kayseri. Zenginleşir, güzelleşir ve daima umut katar. Neden zengindir bu şehir? Yılkı atları toprağın göğsünde özgürce koşabilsin diye zengindir. Maceracı insanlar semasında kuşlar gibi uçabilsin diye büyütür rüzgarlarını. Erciyes'in omuzlarından bembeyaz bir tutkuya uzanan özgür ruhlu sporcular için çok zengindir Kayseri. Aladağların sarp yamaçlarında doğanın kadim sevdası gizlidir. Nasıl zengin kalır bir şehir? Vefalıysa, unutmuyorsa geçmişini, kapıları herkese açıksa ve paylaşıyorsa her şeyi, kıyamete dek zengin kalır. Geçmişi, bugünü ve geleceği kucaklayan Kayseri,
Şehirlerimizin hepsi güzel. O şehirlere özgü tatlar güzel. Ama Kayseri'deki lezzetler bence bir başka güzel. Kayserimizde adeta.